Anlatacağım inşallah Teala. Tabi hadisle ilgili bunu unutmamak lazım. Eğer cennete talipsek önce ne yapacağız? Önce birbirimizi seveceğiz. Bu ayet-i celile de bize inşallah haber verecek. İşte bu ayet-i celilede olanları takip etmediğimiz için, icraata dökmediğimiz için, onun için biz huzur bulamıyoruz. Ne yaptıysak tatmin olamıyoruz. Aziz ve muhterem Müslümanlar. Dedik ki Allah'ın şartı, Allah'ın şartı ve ati'ullaha ve rasule leallekum turhamun. Allah'ın şartı Allah'a ve Resulüne itaat etmek aziz ve muhterem Müslümanlar. Peki az önce söyledik. Allah'ı sevmek, Allah'a itaat etmek, onun dediğini yapmaktan geçer. Resulullah'a iman etmek, Resulullah'a itaat etmek, onun hayatını hayatımızda tatbik etmekten geçer. O zaman ve ati'ullaha ve rasule leallekum turhamun. Aziz ve muhterem Müslümanlar, itaat edeceğiz, birbirimizi seveceğiz. Ondan sonra bunları yaptıktan sonra Allah bize müjdeyi veriyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Eğer biz Allah'ı Allah bilirsek, Resulullah'ı da Resulullah bilirsek, iman ediyorsak, o zaman Allah bizi çağırıyor. Koşun, koşun o Allah'ın mağfiretine. Öyle bir mağfiret ki, o cennet ki, genişliği gökyüzü ve yeryüzü kadardır aziz ve muhterem Müslümanlar. Eğer bir biz Allah'a ve Resulüne itaat ediyorsak, inşaallahu Teala biz bu ayete, bu cennete talibiz inşaallahu Teala. Allah yerimizi de burada gösteriyor. Diyor وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Koşun o Allah'ın mağfiretine. Öyle bir mağfiret ki cennettir. Genişliği gökyüzü ve yeryüzü kadardır aziz ve muhterem Müslümanlar. Kimin için? Muttakiler için. Allah Azze ve Celle burada ismimizi de koyuyor aziz ve muhterem Müslümanlar. Allah'ın koyduğu isim en güzel isimdir. Kim daha güzel isim koyar aziz ve muhterem Müslümanlar? Bakın bugün yeryüzünde bir sevdiğimiz bir kişi çocuğun olacaksa filan ismi koy. Ne kadar hoşumuza gidiyor. Filan kes ismini bunu koy koyduk. Ama Allah Azze ve Celle ismimizi direkt kendisi koymuş. Ve bize cenneti müjdelemiş. Bu cennete layık olacağız. Bu müjdeye layık olacağız. Ama muttaki olduktan sonra Allah Azze ve Celle üç tane özellik bize koymuş. Bize o özelliği yapmak zorundayız. Yapmazsak o zaman hiç itaat etmedik. İtaat etmeyenlerle beraber olmuşuz demek ki.
Özelliklerinden bir tanesi aziz ve muhterem Müslümanlar. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. İşte bizi birinci özelliğimiz o muttakilerdir ki mallarını genişlikte infak ederler. Darlıkta da infak ederler. İşte azına çoğuna bakmazlar aziz ve muhterem Müslümanlar. İşte infak Allah'ın amanetinden vereceğiz. Allah'ın amaneti o maldır, o evlattır. Allah'ın verdiği malı kendimiz için vereceğiz. Zaten verdiğimiz bize kalıyor aziz ve muhterem Müslümanlar. Allah'ın verdiğinden vereceğiz. Allah zaten veriyor, istediğimiz gibi bol veriyor. Ver sen kendin için ver. Kar senin, zarar benim diyor ey kulum. Biz cimriyiz, biz veremiyoruz. Fakir de olsak, bir liramız dahi olsa, bir trilyonumuz da olsa, yarım trilyonu da infak etsek, ya bir liranın yarısını infak etsek aynıdır. Hiçbir farkı yok. O zaman yapacağımız tek şey infak. Azı da çoğu da. Olabilir ki paramız yok. Olabilir ki hiçbir şeyimiz yok. Ama bizim içimizde, insanda üç yüz altmış tane aza vardır. üç yüz altmış tane eklem vardır. Allah Resulü diyor, her gün üç yüz altmış tane sadaka vermeniz lazım. Elhamdülillah buraya gelişimiz üç yüz altmış tane sadakayı verdik. Birbirimize bakmamız, gülümseyemiz, fakire bakmamız, ne yaparsak üç yüz altmış tane sadakayı da vermiş oluyoruz. Allah Resulü bunu derken kıssa yolunu da bize göstermiş Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Bir insan bugün sabah kalkacak, iki rekat duha namazını kılacak ve üç yüz altmış tane sadakayı da vermiş olacak. Elhamdülillah. Allahu Teala bizleri Allah'ın verdiğinden vermeyi, mert olmayı, azına çoğuna bakmamayı bizlere nasip eylesin. Bunu mecbur vereceğiz. Vermezsek vermeyenler gibi olduk. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz aziz ve muhterem Müslümanlar. Vel kâzimînel gayz. İşte bu madde, ikinci madde evimizi yıkmış. Dediğini yapmadığımız için bir bakışla cenazemize bile gitmiyoruz. Birbirimizle konuşmuyoruz. Öfkeyle oturuyoruz, öfkeyle kalkıyoruz. Vel kâzimînel gayz. O, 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 o muttakidir ki malını genişlikte ve darlıkta infak eder. Ondan sonra öfkelendiği anda öfkesini yenendir aziz ve muhterem Müslümanlar. Bakın bir öfke insana neler yaptırır. Adam öldürüyoruz.
Bir öfke on beş seneden başlar. yirmi beş sene, otuz beş sene pişman oluyoruz ama o pişmanlık elde edilmez. Geri gelmiyor. Öfke şeytandandır. Öfkelenen bilsin ki şeytanın kardeşi olmuş. Ama biz birbirimize bakmıyoruz. Bu müminin özelliği değildir. Müminin özelliği bu öfkeye karşı durmak. Öfke şeytandan durmak ve birbirimizi sevmek. Allah Resulü bir gün otururken sahabeler radıyallahu anhu etrafındayken onlara söylüyor: ey ashabım, biliyor musun? Biliyor musunuz? Pehlivan kimdir sorar onlara. Kimi bir şeyler ister, kimi diğeri yere vuran. Ama Allah Resulü diyor, pehlivan odur ki öfkesini yenendir. Ama ne yazık ki bugün öfke aramızda mevcut. Bunu gördüğümüz anda herkes elçi olacak, herkes temsilci olarak gidecek ve bu yükü yükleyecek. Görenler varsa güzel bir şekilde elini öperek, ayaklarını öperek, bu öfke şeytanındır. Müminin değildir. Müslümanın işi değildir. Bunu mutlaka mutlaka bu münkerden döndürmek zorundayız. İşte öfke müminin işi değil, şeytanın işidir. Üçüncüsü aziz ve muhterem Müslümanlar, bu da çok önemlidir. Vel afina anin nas. Bizler, bize bu, bu yakışıyor. Bizim üçüncü özelliğimiz insanları affederiz. Peki biz birbirimizi affediyor muyuz? Bu toplum niye ıslah olmuyor? Niye yan yana gelemiyoruz? Niye? Biz haktan uzak durmuşuz. Hakka tabi olmamışız ki. Tabii ki haksızlar bizi bırakmaz. Onun için vefat eden olursa, kul hakkıyla gitmişse, zulmetmişse, ama biz ayaktayız. üç yüz altmış parça ile ayaktayız, hürüz. Gider söyleyebiliriz zulmeden kişilere, babamızı affet, kardeşimizi affet ve onun yerine hayır yaparız. Onu burada biz yapabiliriz. Defterini güzel şeylerle dolduracağız. İşte bu bize layıktır aziz ve muhterem Müslümanlar. Dedik ya, işte Allah'ın şartı müjdesi cennet gökyüzü ve yeryüzü kadardır ve bizleri muttaki diye bir isimlendirdi. Allahu Teala bizleri bu isme layık olmayı bize nasip eylesin. Bu üç özellikten sonra, üç özelliği yaparsak biz Müslümanız. Bu üç özellikten sonra Allah ikinci ismimizi veriyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. İşte ikinci ismimiz de Muhsin. Allah'ın en çok sevdiği Muhsin ismini de bizlere verdi. Allahu Teala bizleri bu dünyayı ahiret tarlası olarak kullanmayı ve cennet-el adinde güzel ve hoş mekanlar elde etmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Teala bizleri ve ölülerimizi o yakıtı insan ve taş olan cehennemden, üç bin yılda yakılan cehennemden muhafaza eylesin. Bizleri de aklımızı kafamıza yerleştirsin. Aklı selimle, idrak eden bir kalple, gören bir gözle bizlere nasip eylesin. Bizleri o cehennem ehlinden muhafaza eylesin. Sadakallah.
Allah Azze ve Celle bizlere söylüyor. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. İşte o insanlardır ki hakkı buradan buradan işitirler ve en güzeline tabi olurlar. Bizlere de hakkın en güzeline tabi olmayı bizlere nasip eylesin. Sadakallah ve nedaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'una bima allamtena ve zidna ilmen birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin. İlâ ruhun nebiyi âlihi ve ashabihi ve ümmeti ve etba'ihi ve li ruhiha el Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sohbetimiz esnasında gelen abilerimiz, değerli abilerimiz, amcalarımız bizim sohbetimizi bölmediler. Allah onlardan razı olsun. Onların adına da ile ruhun nebi âli ve ashabi ve ümmeti ve etba'i ve li ruhiha el Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.